E, malumunuz olduğu üzere Dağlık Karabağ ve etrafındaki Fuzuli, Agdam, Kelbecer gibi e, vilayetler de dahil olmak üzere otuz küsür yıldan bu yana da Azerbaycan'ın toprağı olmasına rağmen e, Ermenistan güçleri ve Rusya'nın da desteğiyle bu bölgeler işgal altında. E, bundan önce e, süren çatışmalar dikkate alındığında genelde üç ya da dört gün süren çatışmalar e, bir şekilde tarafların araya girmesiyle hep son bulmuştu. Lakin bugün gelinen noktada e, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin uzun yıllar içerisinde konsolide etmiş olduğu güçle de mütenasip bir şekilde önemli ilerlemeler kaydederek Karabağ dışında kalan yerleşim yerlerinden sekiz ila on köyü ve Fuzuli dahil olmak üzere bir takım kendi topraklarını Ermeni işgalcilerin işgalinden kurtardığı yönünde bölgeden gelen haberler var. Bu ne kadar daha sürer? Azerbaycan Dağlık Karabağ bölgesi dahil olmak üzere Birleşmiş Milletler tarafından tanımlanmış olan sınırlarının tamamını e, Ermeni işgalcilerin işgalinden kurtarabilir mi? Harekat devam eder mi sorusuna e, çok da fazla e, iyimser bir cevap vermek istemiyorum. Çünkü her ne kadar Karabağ'ın dışındaki birkaç yerin kurtarılması noktasında e, Azerbaycan başarılı olduysa da bu Karabağ dahi müdahil olduğunda ve Karabağ işgalini de ortadan kaldıracak şekilde askeri harekatını genişletmek istediğinde başta Rusya olmak üzere e, tarafların e, konuya müdahil olarak e, Karabağ noktasında e, çözümün masada aranması noktasında diplomatik alandaki baskılarını tekrardan sahaya süreceklerdir düşünüyorum. Dolayısıyla ez cümle ben Azerbaycan'ın geliştirmiş olduğu sal, e, topraklarının özgürleştirilmesiyle ilgili harekatın e, bütün Azerbaycan topraklarının e, Ermeni işgalcilerden kurtarılmasını cani gönülden talep eden bir insan olmakla birlikte e, Dağlık Karabağ içine alacak kadar şumullü ve kapsamlı olacağını düşünmemekteyim.